Günaydınlar.
Günaydın. Hayırdır? Kaçıyor musun yoksa böyle sessizce?
Senden kaçmak ne mümkün.
Kaçabilsen kaçacaksın yani.
Amacım kaçmak değil. Sonsuza kadar yanında olmak.
E ol o zaman nereye gidiyorsun ya? Beraber kahvaltı edelim.
Çok isterim ama bir iki işim var halletmem gereken. Sonra ararım seni, gelirim buraya. Sen burada mı olacaksın bugün?
Hı, çekimim var.
Süper, tamam. Ben işlerimi halledeyim, arayayım seni.
Tamam, ara mutlaka. Hatta Zeliş'i de getirsene gelirken.
Aa olur. O da seni merak ediyordu zaten. Özlemişti.
Ben de onu çok özledim. Yani hatta Hilal'den çekinmesem gidip göreceğim ama.
Sen gitme. Ben getiririm sana onu. Hı. Çay yaptım sana, içerisin.
Hmm, normalde içmem ama sen demlediysen içerim tabii.
İyi peki. Kaçtım o zaman ben.
Hadi kaç bakalım.
Anne. Anne telefonun çalıyor. Alo baba.
Zeliş. Kızım annen nerede?
Banyoda.
Tamam, söyle beni çıkınca arasın, tamam?
Tamam. Baba ne zaman geleceksin?
Geleceğim kızım, geleceğim.
Nahar ablalara gideceğiz değil mi?
Gideceğiz güzelim, gideceğiz de şimdi birazcık meşgul. Sonra olacak. Hadi sen annene söyle arasın beni.
Tamam.
Sen niye evdesin bu saatte? Okulun yok mu senin?
Annem ben bırakırım dedi ama bir türlü çıkamadık. Nevzat abi geldi, onu bekledi herhalde.
Nevzat abi mi geldi? Niye geldi Nevzat abi?
Bilmem, annem ona bir şey verdi sonra da gitti.
Tamam güzelim, tamam tamam. Sen annene söyle arasın beni sonra, haydi.
Görüşürüz.
Nevzat kardeş. Selamünaleyküm. Neredesin? Tamam. Bak sana ne diyeceğim.
Mahur.
Hı, günaydın.
Günaydın canım. Erkencisin.
Evet. Çünkü burada kaldım.
Burada mı kaldın?
Hı.
Niye burada kaldın ki? Çünkü Maraşlı buradaydı değil mi?
Evet.
Ondan yüzün gülüyor senin.
Çay yapmış çıkmadan içer misin?
Çay mı? Ay yok ya, kahve yaparım ben kendime. Nasıl geçti gecen?
Güzel, çok güzeldi.
Halam biliyor mu burada kaldığınızı? Beraber.
Söylemedim canım halama bir şey, aman diyeyim bak ağzından kaçırma sakın.
Yalnız kaldığını mı biliyor?
Hayır, seninle kaldığımı biliyor.
Ha, bana bunu şimdi söylüyorsun.
Ay ne var Ecem, arayıp seni kontrol edecek değil ya.
Pes, vallahi pes. Maraşlı deyince alamayacağın risk yok.
Çünkü seviyorum Ecem. Tolga arıyor.
Ben kahve yapıyorum.
Tamam. Efendim Tolga.
Nasılsın Mahur?
İyiyim, iyiyim, gayet iyiyim sen?
İyiyim, iyiyim. Benden bir şey gizleme demiştin ya, sana bir haber vermek istedim.
Umarım iyi bir haberdir.
İyi haber. İyi haber. Mehmet İnce kim sonunda öğreniyorum.
Nasıl?
Dosyayı istedim, bugün gönderecekler. Bütün bu karmaşanın, ailenin başına gelenlerin sebebi bu adam biliyorum. O yüzden bunu öğrenmeye hakkın var diye düşündüm.
Sağ ol, sağ ol, çok sağ ol.
Eğer gerçekten yaşıyorsa... Bütün bu dosyanın kara kutusu bu adam. O yüzden bütün bu bilmece çözülecek, sen ve ailen artık rahat edeceksin.
Ama ben de kim olduğunu görmek istiyorum.
Tamam, akşam uğrarım sana o zaman.
Yok, akşam olmaz. Şimdi gelsem olur mu?
Emin misin?
Eminim tabii ki Tolga. Bak bu adam benim abimi öldürmeye çalıştı. Maraşlı ona olanları öğrenirken hapis yattı.
Ondan çok emin değilim ama neyse, tamam. Sen bilirsin, bekliyorum o zaman.
Tamam, geliyorum şimdi.
Sen neredesin ki, evde misin?
Hayır, stüdyodayım.
Stüdyoda olmak için çok erken değil mi?
Burada kaldım çünkü.
Ama orada kalman tehlikeli Mahur, biliyorsun. Yani son olanlardan sonra...
İşlerim vardı Tolga. Şimdi çıkıyorum, senin yanına geliyorum, tamam?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu Mehmet İnce ile bir bağlantın varsa Maraşlı, seni öyle bir içeri tıkacağım ki bir daha kimse yüzünü göremeyecek.
Celal? Celal ne oldu? İyi misin sen? Birine bir şey olmadı değil mi?
Ne oldu? Bana oldu.
Ne oldu sana? Celal ne olur korkutma beni.
Korkacak bir şey yok. Senin korkacağın bir şey yok. Benim var.
Bu Mehmet İnce meselesi mi?
O nereden çıktı şimdi?
Tolga aradı az önce. Mehmet İnce'nin bugün kim olduğunu öğrenecekmiş. Ben de onun yanına gidiyordum.
Ne yapacaksın öğrenince?
Ne demek ne yapacaksın Celal? Adam abimi öldürmeye kalktı. Bizi öldürüyordu.
O, o sen yanlış biliyorsun onu. O iş öyle değil.
Ne peki doğrusu?
İnsan kim olduğunu bilmeden yaşayabilir mi Mahur? Kim olduğunu bilmeden insan aşık olabilir mi? Olamaz değil mi? Bak, ben seni çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki kim olduğumu bile unuttum.
Gel.
Kolay gelsin Sayın Savcım.
Sağ ol.
İstihbarattan istediğiniz dosyayı getirdim.
Sonunda gözümüz yollarda kalmıştı.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Şimdi sana bir şey anlatacağım. Ama bana inanmazsan da bunu anlarım. Tamam mı? Her şey yalan olsa bile tek gerçek olan şey sana olan sevgim. Onu unutma, tamam mı?
Ondan şüphem yok ki zaten.
Anlattıklarımı duyunca olacak.
Anlat. Söyle.
Mahur.
Anlat.
Ben aslında...
Ben aslında ne?
Usta gözünü seveyim aç. Çok acil.
Mehmet. Benimle odaya gel.
Sayın savcım geleceğim. Bana sadece iki dakika verin.
Bak sakın bir yere kaybolma. Sadece iki dakika.
İki dakika.
İki dakika şu telefonu açabilir miyim?
Celal sırası mı şimdi? Anlat ne anlatacaksan.
Anlatacağım. Lütfen izin ver. Çok önemli. Hemen geliyorum. Çok az sürecek. Efendim Nevzat.
Fotoğrafı değiştirdim. Mehmet İnce benim.
Ne yaptın?
Fotoğrafı değiştirdim. Savcı beni Mehmet İnce zannediyor.
Nevzat niye böyle bir şey yaptın?
Anlatacağım. Sen sakın kimseye bir şey çaktırma. Görüşünce konuşuruz. Haydi.
Bitti mi konuşman?
Bir oturur musun böyle? Gel bir. Otur.
Celal bak bu halin hiç hoşuma gitmedi.
Evlen benimle.
Şaka değil mi?
Değil. Değil.
Hayır sen bu, bunu söylemeyecektin. Başka bir şey söyleyecektin. Ben göründüğüm gibi değilimden konu buraya nasıl geldi anlamadım ben. Sen bunu söylemek istediğine emin misin?
Ben seni çok seviyorum. Benim güzeller güzelim. Seni çok seviyorum ben. Sanmam ki ben bütün hayatımı sensiz geçireyim. Mümkün değil bu.
Celal sen söylemek istediğinin bu olduğundan emin misin?
Evet eminim. Ne oldu?
Yok yok. Bir şey beklemiyordum. Sadece çok.
Ani oldu farkındayım.
Celal ben... Ben şimdi eve gideyim.
Ne?
Biz bunu daha sonra konuşalım olur mu?
Sorun mu var?
Hayır. Hayır hiçbir sorun yok.
Düşün sen üzerine olur mu? Düşün. Benim hatam.
Meşhur Mehmet İnce sensin demek ha?
Sen Maraşlı olmaktan vazgeçemiyorsun, farkında mısın? Maraşlıyken kendini sıkılmış ya da bir rahatsız mı hissediyorsun? Yoksa tam tersi kendini bulmuş, daha rahat mı hissediyorsun? Bak iyi değilsin, bak iyi değilsin. Uzun görev süreleri boyunca kimlik değişikliği yapan insanlarda bu çok görünen bir durum. Bak bir süre sonra bu insanlar hem kendi kimliklerini hem daha sonrasında edindikleri kimliği unutuyorlar. Ve bak bunu toparlaması çok uzun sürüyor. Bak bunu toparlaması çok uzun sürüyor. Bak iyi değilsin. Bak iyi değilsin.
Mehmet. Mehmet. Ya iyi misin evladım? Ya daldın gittin, kendinde misin?
Evet evet abi.
Ya gözün açık uyuyorsun ha.
Evet. <clears throat> Dün uyuyamadım da biraz, o yüzden şeyim böyle bir dağıldım.
Mehmet'im.
İyiyim abi, iyiyim. Sonra anlatırım ben sana. Kalk kaçıyorum.
Mehmet'im. Bak bir derdin tasan varsa anlatacağım. Anlatmazsan yük olur, belini büker. Bak benim halime. Ha, içimize ata ata hastalık bulduk sonra. Ya benim kız bak başını kurtardı ama senin daha el kadar kızın var lan.
Abi tamam. Abi özür dilerim. Özür dilerim ama bak bari sen benim üzerime gelme olur mu? Bak şeyim bu ara, tamam mı?
Tamam. Tamam tamam. Ee, senin arabayı hazırlayacaklardı çocuklar. E, temizlemek için almışlardı. Ben bir bakayım ha. Tamam.
Fuat abi kusura bakma abi.
Tamam, tamam.
Kardeş neredesin sen?
Evdeyim usta. Evde bekle dedin ya bana.
Hey tamam, çıkma bir yere sakın.
Usta. Sal beni gideyim. Düşsünler peşime işte şerefsizler.
Oğlum bir sakin ol. İlk önce dosyayı aldılar mı ondan bir emin olalım. Seni mi takip edecekler bir emin olalım. Planlı programla ilerleyeceğiz. Anlaşıldı mı?
Doğru diyorsun. Bu savaş. O mu almaya gelecek yoksa beni?
Göreceğiz.